Merhabalar, teknemize hoş geldiniz. Mehmet Soydan ben, Deniz Yatçılık. Şu anda bir Absolute marka Navetta 52 model bir tekne üzerindeyiz. İtalyan yapımı olan bu tekne modern bir tasarım üzerine inşa edilmiş ve teknolojik bir altyapı üzerine kurulmuş bir trawler motor yat. Tabii trawler motor yat olmasından dolayı mekanların büyüklüğü, geniş hacimler, stabil seyir, bunlar tabii ön planda. Şu anda teknenin hemen salon girişinde bulunuyoruz. Teknenin tabii öne çıkan alanları özellikle havuzluk ve salonun düz ayak birleşiyor olması. Geniş camlarla, cam kapılarla birlikte salona giriş oldukça ferah ve girişte konumlandırılmış mutfak hem havuzluk hem de içerideki yemek masasına servis imkanı sağlıyor. Dolayısıyla kombine kullanımlarda geniş bir havuzluk ve çok geniş bir mutfak imkanı sağlayabiliyoruz. Teknemiz 3 tane kabinden oluşmakta. Bunlardan 2 tanesi gerçek anlamda master kabin. Üçüncü misafir kabini de yani içinde rahatlıkla yürüyebildiğimiz, içinde bir ranza olmayan iki tane tek kişilik yataktan oluşan gene büyük bir kabin. Tabii dediğim gibi bu kabinlerin bu şekilde büyük hacimlerde olmasının en büyük sebebi teknenin bu Navetta Trawler dizaynı ile alakalı. Buna ilave olarak teknenin arka bölümünde tekneden tamamen bağımsız bir girişe sahip bir de kaptan kamarası var. Kendi banyosu, tuvaletiyle birlikte. Bu da tabii hem kaptanın hem de tekne kullanıcılarının konfor anlamına geliyor. Teknemizin master kabini teknenin arka orta bölümünde full beam diye tabir ettiğimiz bir master kabin var. Gene yüksek tavanlı. Kendi içinde banyosu, çok ciddi anlamda, hani gerçek anlamda bir duşakabine sahip bir bölüm var. Teknenin bu hacmini en büyük oranda gördüğümüz bölgelerden biri de flybridge'i.
Gerçekten büyük bir oturma grubu, büyük bir yemek masası, buna ilave dümenci koltuğunun etrafında ikinci bir oturma grubu. Misafirlerimizle birlikte beraber seyir yapabilmemize imkan tanıyan bir kaptan köşkü de mevcut. Gene önemli bir mekan, üçüncü dış mekanımızda teknenin ön tarafındaki çok büyük oturma grubu. Bunun üzerine gene bir güneşlikle korunaklı hale getirebiliyor. Masa imkanı da var. Dolayısıyla teknede bahsettiğimiz 3 tane büyük dış mekan, 3 tane büyük kabin ve oldukça geniş, ferah mutfak ve salon bölümü. Teknemizin kumanda köşkündeyiz. Teknemizin kumanda köşkünde 2 tane 12 inç ekran ve gaz kolları, dümenimiz ve IPS motorlara ait bir joystick kumanda mevcut. Teknenin motorları 2 tane IPS 650. Tabii bu IPS 650'nin en büyük özelliği şaft sistem motorları göre %35 daha yakıt tasarrufu sağlaması, %40 daha sessiz olması ve tabii ki en büyük özelliği de joystick kullanımına müsait olması. IPS motorların sağladığı en büyük imkanlardan bir tanesi kolay kullanım. Bu tekne üzerindeki joystick ile tekneyi her koşulda, her yöne hareket ettirme imkanına sahibiz. Dolayısıyla bu pratik kullanım şu anda çok tercih edilen bir kullanım. Tabii bu joystick kullanımının sağladığı ikinci bir özellik de tabii yıldız çapası dediğimiz DPS sistem, uydudan çapalama sistemine imkan tanıması. Dediğim gibi teknenin üzerinde zaten klasik sistem bir kullanım var. Seyir esnasında gaz kullanımı kullanıyoruz. Dümenle yön veriyoruz. Ama marina içi yanaşmalarda da joystick'i aldığımızda çok kolay bir şekilde bu gördüğümüz alana girebiliyoruz. Bu teknolojinin sağladığı imkanlardan şu anda maksimum faydalanıyoruz anlamına geliyor. Teknemizin sürati 26 knot maksimum süratimiz var. 18 knot cruising sürate sahip. Tabii bu şu anlama geliyor. Bu tekne bir planning teknesi değil. Bu tekneyle biz düşük seyirde sürat yapabiliyoruz. Aslında yüksek süratten ziyade düşük seyir sürati yapabilme özelliğine sahip teknemiz. Yani biz 8-10 millerle çok stabil bir şekilde içinde hayatımıza devam ederken bu tekneyle bir noktaya ulaşabiliyoruz. Yani tekne hareket ederken tatilimize devam etme imkanı sağlıyor. Aslında teknenin motorlarının en büyük özelliği, özelliğin yaşama kattığı aslında en büyük özellik bu. Teknemizdeki bu iç kumanda köşkünün aynısı gene Flybridge'de de mevcut. Burada yapabildiğimiz her şeyi Flybridge'deki kumanda istasyonundan da yapabiliyoruz. Gene aynı ekranlar, aynı joystick sistemimiz yukarıda da mevcut. Dolayısıyla hem üst hem alt kumandada gayet pratik bir şekilde teknemizi rahatlıkla kullanma imkanına sahibiz. Teknemiz ve diğer tekne modellerimiz hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçmenizi mutlaka bekleriz. Size elimizden gelen bilgiyi aktarmaktan mutluluk duyarız. Teşekkürler.